Merhaba arkadaşlar, ben Doğa Oktar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi Forever Living Products'ın stabilizasyon prosesinden ve dünya çapındaki kalite ve garanti belgelerinden bahsedecek. Fazla lafı uzatmadan sözü Ferda Hanım'a bırakmak istiyorum.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Ferda Okyar ben. Bir videoda daha beraberiz. Hikayemi anlatmayacağım. Bir önceki videomda detaylı görüşmüştük sizlerle. Firmada şu anda yönetici konumundayım ve eğitimci konumundayım. Bugün sizlere firmamızın kalite kontrol belgelerinden ve stabilizasyondan çok kısa bahsetmek istiyorum. Firmamız dünyada 160 ülkede faaliyette ve 160 ülkede ilk önce ilgili bakanlıkları neresiyse ondan onayını almış durumda. Sadece dünyada Fransa ve Türkiye Tarım Bakanlığı'na yönlendiriliyor. O yüzden biz şu anda gıda takviyelerinde Tarım Bakanlığı onayı almış durumdayız Türkiye'de. Ama bizim ürünlerimiz içilebilen aloe veralarda olduğu için Bakanlar Kurulu'ndan da onayımızı almış durumdayız. Yani hem Sağlık hem Tarım Bakanlığı'ndan onay almış tek gıda takviyesi üreten firmayız Türkiye'de. Onun dışında tabii ki dünya standartlarında da birçok onay belgesi bulunuyor. Dünyanın %90 üretimine tek başına sahip olan aloe vera bitkisi için dünyada bir konsey kurulmuş. Aloe Vera Bilim Konseyi. Bizim firmamızın, burada da size göstermek istiyorum. Tüm ürünleri Aloe Vera Bilim Konseyi'nden onaylıdır. İçerisinde sağlığa faydalı yeteri kadar aloe vera vardır demek oluyor bu onay. Hemen yanında Musevi Helal ve İslami Helal sertifikalarını görüyorsunuz. İkisi için de gerekli onaylarını almış. Herhangi domuz türevi hiçbir ürün bulunmuyor ürünlerimizde. Yanında hemen NSF onayını görüyorsunuz. Güvenilir gıda onayı NSF onayı. Gene bütün ürünlerimizde bu onay bulunuyor. Yani gıda kadar güvenlidir bizim ürünlerimiz. Yanında hemen Kölner Liste onayını görüyorsunuz. Kölner Liste sporcular için çok önemli bir onay. Çünkü hiçbir şekilde içerisinde doping içermez onayı oluyor bu Kölner Liste. Bu anlamda da profesyonel spor hayatı olan herkes rahatlıkla ürünlerden faydalanabilir. Yanında gluten free onayını görüyorsunuz. Çölyak hastalarını çok yakından ilgilendiren bir onay bu. Birçok ürünümüzde gluten free onayı bulunmakta. Çölyak hastalığı olanlar da rahatlıkla kullanabilir. Hemen aşağıda cruelty free onayını görüyorsunuz. Benim için çok önemli bir onaydı bu. Çünkü bu firma doğal ürünler üretiyor diyor ise ve ben %100 organik bir firmayım diyor ise bu onayı da almış olmalı idi. Çünkü içerisinde çok az miktarda bile kimyevi madde bulunuyorsa mutlaka hayvanlar denek olarak kullanılmak zorunda. Yoksa patent alamaz. Bu onay da bizim %100 organik ürünler üreten bir firma olduğumuzun da kanıtı olmuş oluyor aynı zamanda.
Hemen yanında FDA kurumunu görüyorsunuz. FDA, Amerikan İlaç ve Gıda Daire Başkanlığı demek oluyor. Yani hem ilaçlara hem de gıda takviyelerine onay veren bir kurum FDA. Biz buraya kendimizi organik ürünler üreten, doğal ürünler piyasaya sunan bir firma olarak tanıtıyoruz ve fabrikamızın stabilizasyon formülünü de sunuyoruz. FDA de bize onay veriyor ise gerçekten insan sağlığına faydalı doğal ürünler üreten bir firma olduğumuzun da kanıtı olmuş oluyor aynı zamanda. Yanında müşterilerimiz için memnuniyet garantisi bulunuyor. Memnun kalmayan müşterilerimiz ürünü iade ettiğinde paralarını geri alıyorlar bizler tarafından. Ve yanında Dermatest kurumundan Very Good onayını görüyorsunuz. Very Good onayı da ciltle alakalı çok önemli bir onay. Dıştan kullandığımız bütün ürünlerde, yani dış beslenme olarak adlandırdığımız tüm ürünlerimizde bu onay bulunuyor. Bebek tenine uygun hassasiyettedir ve yeteri kadar kullanıldığında ürünler en alerjik ciltte bile reaksiyon göstermez demek oluyor Dermatest kurumunun onayı. Evet, stabilizasyon formülü de diyoruz. Ne demek bu? Stabilizasyon formülü de gerçekten çok önemli. Bizi ilaçtan ayıran en büyük özelliktir stabilizasyon formülü. Yani ilacın da aslında ham maddesi bitkidir. Ama onu ilaç yapan içerisine konulan kimyasal koruyucu ve tatlandırıcı maddelerdir. Bunlar böbrekler tarafından emilmez ve bizim vücudumuzu hasta eder. Yani bir küçük aspirin bile vücudumuzdan 36 yıl boyunca maalesef atılmıyor kimyasal maddeleri. Biz neden doğal organik bir firmayız? FDA'den onay alıyoruz. Neden hayvanlar üstünde test edilmiyoruz? Çünkü içerisindeki koruyucu ve tatlandırıcı olan tüm maddeleri de biz bitki özlerinden alıyoruz. Örneğin mesela sitrik asitin bulunması gereken yerde limon kabuğunu kullanıyoruz. Paraben bulunması gereken mesela dudak lipsini de meyan kökünden alıyoruz diyebiliriz. Bu anlamda tüm koruyucularımız, tüm tatlandırıcılarımız da tamamen bitki özlerinden yapılıyor. O yüzden biz de güvenilir gıda onayını alıyoruz. Yani tamamıyla bir gıda olarak adlandırılabiliyoruz. Evet, firmamızın daha anlatacağımız tabii ki birçok özelliği var. Bugünlük sizlerle paylaşacağımız konular bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın, Forever'la kalın.